OKB neden başlar aslında? OKB ya DNA'da, yani kandan, yani epigenetik olarak bize geçen bir şeydir. Ya da yaşadığımız olumsuz olaylardan maruz kaldığımız tacizler, tecavüzler, istismarlar ya da psikolojik baskılar ya da değersizlik, çaresizlik, yetersizlik inancından dolayı kişi de artık içine ata ata dışarıya vurabiliyor. Ya da coğrafi konumu değiştirmiş olup da onu kaldıramaması yüzünden de kaynaklanan olabiliyor. Ya da istemediği bir ortamda potansiyelinin dışında bir hayat yaşıyordur ve bunu değiştiremiyordur. Bu değiştiremediği hayatı değiştiremediği için evde şeyleri değiştirerek aslında kendi o hayatını değiştirebildiğini düşünerek artık çok fazla uğraşarak bu takıntısı da gerçekleşiyor olabiliyor. Ve bu da bir yerden sonra artık kişiyi gerçekten hani yıpratabiliyor. Fizyolojik de değil. Başta önce zaten her şey ruhta başlıyor. Baktığımız zaman insanların aslında DNA'sında, fizyolojide hastalık yoktur aslında. Önce ruh yara alıyor, ondan sonra psikoloji etkileniyor ve psikoloji artık ne yapıyor? Çok fazla yara aldığı için, etkilendiği için artık ne yapıyor? Fizyolojimizi etkiliyor ve fizyolojide farklı farklı hastalıklar çıkıyor. Allah korusun, yani bu da kötü hastalıklara bile kadar gidebiliyor. Ve burada da bizim yapmamız gereken şey önce bizi bu olaylara iten etkenler nelerdir, faktörler nelerdir? Onları fark edeceğiz. Normal dışı davranıyor muyuz? Biz bunu fark edip bunu inceleyeceğiz.